Merhaba, bu bölümde Python'ın güzel özelliklerinden biri olan dizilerde bölümlemeyi inceleyeceğiz. Bu özellik Python'ın diğer dillerden olan üstünlüğü olarak düşünebiliriz. Çünkü diğer dillerde bu anlamda basit şekilde bu işin yapıldığını ben görmedim. Hemen başlayalım. Yine Jupyter Notebook'un karşısındayız. Şimdi bu bölümde dizilerle alakalı bir çalışma yapacağımız için öncelikle bir dizimizi oluşturalım. Şimdi basit anlamda işlemler yapacağımız için çok anlamlı olmasa da şöyle bir şey düşünebiliriz. 6, 7, 6'yı atladık tabii. 6, 7, 8 ve 9. Bu rakamlardan oluşan bir dizi hazırlamış olayım. Bu dizi içerisinde işlemler yapmak istiyorum. Evet, dizimiz hazır. Şimdi normal şartlarda ben bir dizinin elemanına dizi köşeli parantez indeksini yazarak ulaşırım. Mesela tabii sıfırdan başlamadık burada. Keşke sıfırdan başlasa mıydık? İyi olabilirdi. İndeksiyle aynı olurdu. Kafa karıştırmaması açısından. O zaman şöyle insert. Bunu önceki bölümlerde görmüştük biliyorsunuz. Sıfırıncı indekse sıfırı yerleştir şeklinde bir işlem yaptıktan sonra dizimizi tekrar inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi dizimiz şu anda 10 elemanlı hale geldi. Şimdi bu dizi içerisinde az önce de dediğim gibi mesela indeksi 2 olan elemana ulaştığımda sonucun 2 olduğunu görmekteyim. Çünkü zaten sıfırdan başladığı için indekslerle dizi elemanları aynı değere sahip şu an için. Şimdi birçok noktada bu bizim işimizi kurtaran, işimizi çözen bir eleman. Ama belli durumlarda bir dizinin içerisindeki belli bir bölgeyi almak istiyor olabiliriz. Yani ben diyelim ki dizinin ikinci elemanından yedinci elemanına kadar olan bölgeyi almak istiyorum. Onun için ne yapabilirim? Bunu farklı dillerde işte substring gibi veya buna benzer elemanlarla, sublist gibi elemanlarla alabilmeniz mümkün. Ama Python'da bunun çok güzel bir kullanımını yapmışlar. Şimdi onu göstereceğim. Mesela ne dedim ben? İkinci elemandan 7. elemana kadar olan bölgeyi bana ver. Şimdi dikkat ederseniz 7 dedim, 8 yazdım. Neden böyle oldu? Hemen inceleyelim. Gördüğünüz gibi burada başlangıç noktasını Python sonuca dahil ederken bitiş noktasını dahil etmiyor. O yüzden de ben 7'de bitirmek istediğim için 8 yazdım. Böylelikle 2'den 7'ye kadar olan elemanları, 2 indeksinden 7 indeksine kadar olan elemanları alma şansına sahip oldum. Bunu hatırlarsanız stringlerde de incelemiştik. Aynı kullanım yöntemi stringlerde de vardı. Ki zaten string dediğiniz şeyin bir karakter katarı olduğunu düşünürsek o zaman bu yapılanın doğru olduğunu zaten anlamış oluyoruz. Mesela bu örneği şöyle de yapabiliriz string tarafı için. Şimdi str diye bir şey oluşturayım, string oluşturayım. Buna yine 0'dan 9'a kadar olan sayıları aktarayım. Sonra da benzer bir şeyi string içinde yazayım. Değil mi? 2'den 8'e kadar olan elemanları bana göster. Gördüğünüz gibi yukarıdaki ile birebir aynı sonucu elde ettim. Çünkü string dediğimiz şey de bir karakter katarıdır temelinde. Şimdi bunları bu şekilde inceledikten sonra biraz detayına bakalım istiyorum. Şimdi bir dizinin içerisindeki başlangıç noktası ve bitiş noktasını ben nasıl kullanabilirim? Bunun birkaç tane yöntemi var, birkaç tane farklı şekli var. Bunları adım adım incelemek istiyorum. Birincisi hiçbir şey yazmamak olabilir. Örnek olarak ben mesela diziyi kullanayım yine. Dizinin içerisindeki her şeyi almak istiyorum. Gördüğünüz gibi hem başlangıçta hem bitişte hiçbir şey yok. Sonuç dizinin kendisiyle eşit. Bu bir yöntem. Yani herhangi bir şey vermemek bir yöntem. Kullanıldığı yere göre de farklı farklı anlamları olabilir. Mesela ben şimdi dizinin ikinci elemanından sonuna kadar olan her şeyi görmek istiyorum dersem o zaman şu şekilde yazabilirim. İkinci elemanından başla sonuna kadar, hiçbir şey yazmadığıma göre sonuna kadar, Allah ne verdiyse diyebileceğimiz bir yöntemle bunu ekrana bastırabilirim. Gördüğünüz gibi ikinci elemandan sonuna kadar aldı. Benzer şekilde dizinin 7. elemanına kadar olanları alayım dediğimde de bu sefer başa boşluk koyarım. Böyle yaptığımda da baştan 7'ye kadar olan kısmı alabilmem mümkün.
Tabi burada başlangıç noktasına ve bitiş noktasının ikisine birden boşluk girebildiğimiz senaryoyu da yapmıştık. Böylelikle hepsini görmüş olduk. Bütün senaryolarda nasıl çalışabileceğini. Den itibaren veya e kadar ifadeleri yerine boşluk koyabiliyoruz. Böyle bir durumda baştan itibaren veya sona kadar anlamına gelmekte. İkinci kullanım ise normal kullanım. Yani şuradaki örnekte olduğu gibi direkt sayısal değerler verebiliyoruz bunlara. Tabi dizinin içerisinde kalmak ve başlangıcın bitişten büyük olması kuralları burada geçerli. O yüzden bu da ikinci kullanım yöntemimizdi. Şimdi gelelim üçüncü kullanım yöntemimize. Diziler üzerinde indekslere ulaşmak için kullanabileceğimiz, daha doğrusu dizilerin üzerindeki indeksleri biz sıfırdan büyük değerlerle ifade ediyoruz. Okey, burada hemfikiriz herhalde. Ancak bunun farklı bir istisnai durumu var Python tarafında. Negatif indekslerimiz de var. Yani ben eğer sıfırı üzerine doğru sıfır ve üzerindeki bir değer kullanırsam o zaman indeksin baştan itibaren sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks şeklinde ilerliyor. Tam tersi, eğer negatif indekslerle çalışırsam bu sefer de eksi 1 son elemanı ifade etmek üzere, eksi 2 sondan bir önceki, eksi 3 de sondan 2 önceki elemanı ifade edebiliyor. Bu da Python'ın bize sağladığı özelliklerden bir tanesi. Şimdi bu durumda ben dizi 2'den eksi 2'ye kadar dersem o zaman bana şunu sağlar bu. Gördüğünüz gibi yine aynı noktaya gelirim. Çünkü 2 numaralı indeks bizim 3. elemanımıza tekabül ediyor. Şuradan bakacak olursak dizide 0, 1, 2. Evet, 3. elemana denk geliyor. Eksi 2 de eksi 1, eksi 2 şuraya tekabül ediyor. Bunları dışla, geri kalanları al dediğimizde hop sonuç 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 olarak yine karşımıza çıkmakta. Tabi bunu sadece son kısmında mı kullanabiliriz diye düşünebilirsiniz. Hayır, şöyle de yazabilirdim. Dizinin eksi 5. elemanından sonuna kadar olanı al demek de mümkün. Böylelikle sizin dizi elemanı, ya bu dizi kaç elemanlıydı? Ben burada eksi 5'i bulmak için o eleman sayısını bulayım, oradan 5'i çıkartayım diye düşünmenize gerek kalmıyor. Python bunu sizin için yapıyor. Şimdi bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi eksi 5. eleman 6. elemanımıza tekabül ediyormuş.
O ve ondan sonraki her şeyi aldık. Tabi daha farklı bir kullanım. İşte eksi 5'ten eksi 1'e kadar olanları da al diyebilirdim. Tabi eksi 1'i almayacak. Bu sefer yukarıdakinden tek farkı 9'un sonuca dahil edilmediğini görüyor olacağız. Bu şekilde diziler içerisinde istediğimiz bölgeleri alma şansımız var. Özet olarak burada dizilerin başlangıç ve bitiş noktası vererek içerisinden parçaların nasıl alındığını incelemiş olduk. 3 yöntemden bahsettik. Bir, sayısal bir değer kullanmamak, bu başta kullanılırsa baştan itibaren, sonda kullanılırsa da sona kadar anlamına gelmekteydi. İki, sayısal, sıfırdan büyük sayısal ifadeler kullanmak. Bunlar da normal indekslerimizi ifade ediyordu. 3 ise negatif sayılarla indeksleri belirlemek. Bu da sondan itibaren anlamına gelmekteydi ve bu şekilde bunları kombine ederek kullanma şansına sahip oluyorduk. Örneklerimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim bir sonraki mevzumuza. Yani tamam, iyi güzel, bu şekilde bir başlangıç ve bitiş noktası arasında parçalama yapabiliyoruz ama benim o aralıktaki bütün elemanlara ihtiyacım yok. Örnek olarak. Şimdi az önce hemen bir üst satırda yaptığımız örnek neydi? Eksi 5'ten eksi 1'e kadar olan elemanları almak istiyorum ama hepsini değil, birer atlamalı almak istiyorum. Step. Gördüğünüz gibi burada adım belirtiyorum. Normalde bunu yazmadığınız zaman 1 olarak alınıyor. Yani bütün elemanları içerisine dahil ediyor. Ama bunu yazdığımız andan itibaren bu sefer bu adım atlama sayısına göre gidiyor. Şimdi yukarıdakinden ne fark olacak? Tekrar bir bakalım. Gördüğünüz gibi sadece iki tane eleman geldi. Çünkü burada bir önceki tarafta neydi? 5, 6, 7, 8'di. Ben dedim ki birer atlayarak, yani iki adım aralığıyla git. 1 1 gitseydi 5, 6, 7, 8 diye gidecekti. Ama 2, 2 gittiğinde 5, bir atladı 7, bir atladı ama dizi zaten bittiği için, daha doğrusu aralık bittiği için burada kalmış oldu. Böylelikle 5 ve 7'yi görme şansına sahip oluyoruz. Tabii bunu farklı şekillerde kullanabilmek mümkün. Mesela ben dizinin içerisindeki üçer üçer elemanları almak istediğimi düşünürsem şöyle bütün dizide demekti. Yukarıda gördüğünüz gibi şu ifade bütün diziyi göster demekti. Ama ben onun üzerine ekleyip Üçer üçer elemanları al diyerek şöyle bir şey yazabilirim. Tabi burada yine 2 2 al demek de mümkün. Ben sadece örnek olarak 2'yi kullandığım için burada da 3 kullanmak istedim. O yüzden böyle yazdım. Gördüğünüz gibi 0, 3, 6 ve 9'un karşıma geldiğini görüyoruz. Bu şekilde dizinin içerisinde adım adım ilerleme şansına sahibiz. Şimdi bunun bir başka istisnai ve son buradaki anlatacağım konu negatif bir değerle bu işi yapmak. Yani -1 ile bu işi yapmak. Bunu yaptığımda ise gördüğünüz gibi dizinin reverse yani tersten sıralandığını görmekteyim. Bu da kullanabileceğimiz güzel yöntemlerden bir tanesi. Önceki bölümlerde şöyle bir metodumuz vardı biliyorsunuz. Dizi nokta reverse dediğimizde bu bizim için diziyi tersine çeviriyordu. Hemen inceleyecek olursak gördüğünüz gibi burada dizi fiziksel olarak terse çevriliyor. Ama bir üst satırda yani şurada yazdığım komuttaysa dizinin tersi oluşturulup o başka bir dizi haline getiriliyor. Buradaki önemli noktamız bu. Bunu unutmamak lazım. Bu şekilde dizileri kullanabiliyoruz. Şimdi ben tekrar diziyi eski haline getirmek için yukarıdaki kodu tekrar yazdım. Ve çalıştırdığımda dizinin eski haline geldiğini görmekteyim. Bu şekilde diziler içerisinde veya stringler içerisinde istediğimiz bir bölgeyi çekip almamız mümkün. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.